Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir N F T videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Videoda göstereceğim N F T'lerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. N F T satın almadan önce kendi araştırmanızı yapıp ondan sonra satın almanız gerekiyor. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zili de açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci N F T projemiz ColliderCraftworks. Bu N F T projemiz Ethereum blockchain üzerinde gerçekleşiyor. Ve bu N F T'mizin tasarımlarına baktığımızda da Unreal Engine üzerinde tasarlanan mükemmel üç D tasarımlardan oluşuyor arkadaşlar. Yani detaylarına bakacak olursanız gerçekten çok güzel tasarlandığını görebiliyoruz. N F T projemizin hakkında kısmına geldiğimizde size şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Unreal Engine üzerinde gerçekleştiği için ileride yapacak olduğu Unreal Engine üzerinde gerçekleşecek, gerçekleşecek oyunlarda kullanabileceğiniz N F T'ler arkadaşlar bunlar. Bu N F T'leri kullanarak Unreal Engine üzerinde gerçekleşen oyunlarda kendi N F T'lerinizi kullanabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu N F T'mizin burada hakkında kısmını görebiliyoruz. Bu N F T'miz yaklaşık beş senedir Assassin's Creed gibi, Mortal Kombat gibi büyük projelerle, büyük oyunlarla işbirliği içerisindeler arkadaşlar. Bu oyunlara kendi tasarımlarını sunuyorlar, kendi tasarımlarını satıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki üç D tasarımları Unreal Engine üzerinde gerçekleştiriyorlar. Dediğim gibi beş yıllık bir şirket ve de gerçekten büyük şirketlerle de işbirliği yaptığı için, büyük oyunlarla da işbirliği yaptığı için şu an hype'ının yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada Visual Wallet dedikleri şeyi görebiliyoruz. Visual Wallet nedir? Kendi N F T'lerinizi burada editleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu silahı çıkarabiliyorsunuz. Buradaki şeyleri editleyebiliyorsunuz. Parça ekleyebiliyorsunuz. Parça çıkarabiliyorsunuz. Veya bu avatarlarınızı ileride gerçekleşecek olan oyunlarda veya deneyimlerde kullanabileceksiniz arkadaşlar. Aşağı indiğimizde de burada mini oyunlarını görebiliyoruz arkadaşlar. İleride mini oyunlar gerçekleşeceklerini söylüyorlar. Bu mini oyunlar nasıl olacak? Hikaye tabanlı olacak arkadaşlar. Ve bu mini oyunların sonucunda da ödüller kazanabileceksiniz. Bu ekranda gördüğünüzde Most Chip dedikleri kendi mini oyunları arkadaşlar. İleride gerçekleşecek oyunlarından bir tanesi. Bu aşağı kısımda da yapmış oldukları işbirliklerini görebiliyoruz arkadaşlar. Assassin's Creed, Mortal Kombat, Gotham Knights gibi büyük oyunlarla işbirliği yaptıklarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da topluluğun bu, bu projeye güvenmesi açısından gerçekten çok önemli arkadaşlar. Burada da sizinle takımı tanıştırmak istiyorum. Burada gördüğünüz kişilerin hepsinin yüzlerini görebiliyoruz. LinkedIn'lerine gidebiliyoruz. Geçmişlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten topluluk için çok önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü topluluk bu insanların LinkedIn'lerine giderek bu insanların vaat ettiklerini gerçekleştirebilecekler mi yoksa gerçekleştiremeyecekler mi, bunların yorumunu yapabiliyorlar ve topluluk da bu oranda büyüyebiliyor arkadaşlar. Bu ekibimizde seksen beş kişilik büyük bir şirketten oluştuğunu yine söyleyebilirim size. Dediğim gibi takımlarını da böyle paylaşmış olmaları bizim için çok iyi arkadaşlar. N F T'mizin Twitter'ına baktığımızda altı bin yedi yüz sekiz takipçileri var. Ve de Twitter'daki etkileşim oranlarına baktığımızda da gerçekten topluluğun aktif olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Ve de şuradaki tasarımlarına bakacak olursak yine tasarımlarını göstermek istiyorum size. Gerçekten tasarımlarının da çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Tasarımları gerçekten detaylı ve de üç D tasarlanıyor arkadaşlar ve bu tasarımları da dediğimiz gibi oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Bu N F T projesini gerçekten çok beğeniyorum arkadaşlar. Size de göstermek istedim. Hemen bir diğer N F T projemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci N F T projemiz OxyaOrigin. Bu N F T projemiz de Ethereum blockchain üzerinde gerçekleşiyor ve yedi bin sekiz yüz doksan sekiz adet çıkarılıyor arkadaşlar. N F T projemize baktığımızda üç D avatarlardan oluşuyor ve de tasarımlarına bakmış olduğumuzda gerçekten muazzam tasarımları var arkadaşlar. Gerçekten çok detaylı tasarımları var ve de gerçekten çok güzel iş çıkardıklarını söyleyebilirim. Şu detaylara bakmış olduğumuzda bu N F T projesi için, tasarımlarını yapan kişi için gerçekten iyi bir iş çıkaracağını, çıkarmış olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Şimdi gelelim bu N F T projemizin hakkında kısmına arkadaşlar. Bu N F T projemiz bize ne vaat ediyor? OxyaOrigin oyuncularımız için yenilikçi araçlar, topluluk oluşturma mekanizmaları ve destansı maceralar içeren geniş bir ekosistemdir. Yetenekli sanatçılar, oyun geliştiriciler, deneyimli girişimciler ve doldurulmuş bir pazarlama ekibi tarafından inşa edilmiştir diyor arkadaşlar. Bu N F T projemiz dokuz tane benzersiz kabileye bölünmüş ve üç gezegenden yedi bin sekiz yüz doksan sekiz benzersiz Oxians N F T koleksiyonuna temsil edildiğini söylüyorlar arkadaşlar. Bu N F T projemiz iki yüz elliden fazla özellik kullanılarak kombine edildiğini söylüyorlar. Burada N F T projemizin roadmap'ini görebiliyoruz arkadaşlar. İlk önce kendi N F T'lerini çıkaracaklarını söylüyorlar. Tokenlerini çıkaracaklarını söylüyorlar. Ondan sonra kendi adalarını tanıtacaklarını söylüyorlar. Oyunda kullanabileceğiniz itemleri, yani eşyalar için bir tane dungeon oluşturacaklarını, yani bir mağaza oluşturacaklarını söylüyorlar. Yine token vererek ödüller vereceğini söylüyorlar. Üçüncü aşamada kendi breeding sistemlerini, yani üreme sistemlerini geliştireceklerini söylüyorlar arkadaşlar. Ve yine dediğimiz gibi dokuz tane adadan oluşuyordu ve bu adaları kiralayabileceğinizi söylüyorlar arkadaşlar. Dördüncü aşamada metaverse'lerini çıkaracaklarını söylüyorlar. Marketlerini çıkaracaklarını söylüyorlar. Roadmap'lerine baktığımızda gerçekten çok güzel bir roadmap'inin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Şimdi bu N F T projemizin hype'ına gelecek olursak, bu N F T projemizin Twitter'da otuz dokuz bin dört yüz takipçileri var arkadaşlar ve Twitter'daki etkileşim oranlarına baktığımızda da muazzam rakamlar görebiliyoruz. Discord'larına baktığımızda iki yüz on dört bin takipçileri var, üyeleri var arkadaşlar ve genel chatlerine baktığımızda gerçekten topluluk acayip aktif ve bilgi akışını sağlıyor arkadaşlar.
Topluluğun böyle aktif olması, bu N F T projesi için hype'lanması bizim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu N F T projesine güveniyorlar. Ben de bu N F T projesini beğeniyorum arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Hemen bir diğer N F T'mize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü N F T projemiz CryptoBatz. Bu N F T projemiz Ethereum blockchain üzerinde gerçekleşiyor ve dokuz bin altı yüz altmış altı adet çıkarılıyor arkadaşlar. N F T projemize baktığımızda Ozzy Osbourne tarafından yönetiliyor arkadaşlar. Ozzy Osbourne'a da baktığımızda beş nokta üç milyon takipçisi olan bir sanatçı arkadaşlar ve sanatçımızın da gerçekten çok büyük bir fan kitlesi olduğu için bu N F T projesinin de gerçekten hype'ının yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Bu N F T projemize de baktığımızda yarasalardan oluşuyor arkadaşlar. Piksel yarasalardan oluşuyor. Buradan web sitesini görebiliyoruz. Şöyle, şurada gördüğünüz farklı farklı tasarımlardan oluşuyor ve zaten birçok Pixel N F T projesinin, kaliteli Pixel N F T projesinin değerlendiğini görmüştük arkadaşlar. Bu N F T projesinin de gerçekten kaliteli ve güzel tasarlandığını düşünüyorum arkadaşlar ben. Dediğim gibi arkasında Ozzy Osbourne'un olması da bu N F T projesinin değerlenmesine neden oluyor arkadaşlar. Şimdi burada roadmap'lerini göstermek istiyorum size. İlk önce whitelist'lerini açıklıyorlar. Whitelist'lerini yapıyorlar. Ondan sonra toplu satışlarını yapıyorlar. Ondan sonra CryptoBatz sahiplerine kendi mutant yaratalarını oluşturabilecekleri bir özellik sunuyorlar arkadaşlar. Ondan sonra N F T sahiplerine droplar yapacaklarını söylüyorlar. Son olarak beşinci aşamada da Sandbox üzerinde Metaverse'lerini N F T sahiplerine özel olarak oluşturacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Burada da takımlarını görebiliyoruz. Dediğimiz gibi Ozzy Osbourne tarafından yönetiliyor. Diğer takım üyelerimize de baktığımızda üstlerine basarak bilgiler elde edebiliyoruz arkadaşlar. Twitter'larına baktığımızda yirmi bir bin sekiz yüz takipçileri var. Ve Twitter'larımızın etkileşim oranlarına da baktığımızda gayet güzel etkileşim oranlarına sahip olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar size. Discord'larına baktığımızda otuz dört bin üyeleri var arkadaşlar ve genel chatlerine de baktığımızda bilgi akışını sağlayan gayet aktif bir topluluğun olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu N F T projesini de beğeniyorum. Sizlere de göstermek istedim. üç N F T projesi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Beğendiğim N F T'leri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zili de açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.